Burada dur, karşı tepe var bak. Karşı tepeye okçular 60'larla hazır. Vur vur. Gel hemen solla. Ben de yürü.
Kase attık lan.
Ben de devam et. Arkaya dön. Dön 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 dön. Buradan gel. Koş koş.
Kür atıyorum kanka.
Mage mi lan bunlar iç içe koşuyor? Yok Mele gel yürü. Devam edin buradan. Karşıya koş. Birliği tek ya da koş direkt Nova. Sağlı ileriye koş 60'larla hazır. Vur. FR 45 at. Hemen yürü vurdun. Sola dön, sola çiftle, sola çiftle köşeye gel. Gel hazır. Vur.
Bastım.
Vur 2'de, vur 2'de. Hemen gel. Devam et sonra vurduğun yere.
Atar mısın? Buff'um bitti.
Vurduğun yere, vurduğun yere gel. Aradan sağa gir. En sağ siktir et. Aradan aşağı devam et. Buradan sağa dön, sonra bir daha sağa döneceğiz. Tam karşımızdaki darda olacaklar. Bekle, dönme, bekle, dur burada. Şimdi koş. Sağına dön. Direkt sollu ileriye koş. 60'larla karşına hazır. Yürü yürü karşıya koş 60'larla. Vur. Bir de vur. Hemen gel benimle. KS atıyorlar. Yanımızdaki mageleri takip edemiyorum haritaya bakmaktan ya. Benle gel. Sağdalar vardır da. Koş koş buradan gel.
İtemlerimiz MS8 Avedon 7. Ey maşallah maşallah maşallah.
Vur vur kitlendi vur. Yandı vur. İkinciye kitlendi. Dön terse.
O tepelerin o da iyi ama.
Yok, gel.
baksana şu sağ tepeye.
Değmiyor gel. Koş koş karşıya koş. Koltuğun kolu yerinden çıktı ananı sikeyim. Daha geliyor bak. Şey
evet. 3 mage 3 bak.
Vur, Vur vur. Nasıl bir kase attım ya.
Tamam girdi yerine. Arkaya dön, arkaya dön, sola dön direkt. Buradan arkaya sola şöyle. Tam karşımıza 60 vuracağız. Yürü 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 yürü. 60'ları devam et önüne. Devam et, durma. İlerisine ilerisine en ileriye dümdüz devam et, 60'ları hazır. Vur. 70'te vur. Ananı sikim öldük. Helal lan. Hemen gel geriye doğru, ben 2'ye alacağım.
Alacağım ben.
Gel sonra sağda. Gemiye. Ha köşeye gel. 70'lerle yürü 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 hazır. Köşeye vur vur.
Sir restoranı.
Vurun lan.
Of.
Onu sikeyim.
Okçu elimi düşürdü, korktum.
Benim de benim de.
Evet buradan koş. Tam karşıya koş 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 karşıya koş. Direkt sola döneceğiz bak, tamam mı? Direkt dön soluna, dön soluna, en soluna ortaya hazır. Vur.
Aldım onu.
Çık geri sonra.
Çok iyi lan.
Çık geri, çık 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 çık.
Kitim.
Tamam, Onur.
Çok iyi aldık burayı.
Pot bas.
Onur aldım.
Mami abi, Mami abi gel gel, Mami abi gel.
Tamam almadım.
Mami abi Gel. Alttan alırsın buraya. Onur 3'ü alırsın. Aldım 6'yı. Hemen benle gel, dara gir.
Beni çekin.
Al beni, al beni.
Yürü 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 buradan koş karşıya.
Pot bassanıza. Buff olmayan var mı?
Devam et. Sola döndün bak gel.
Yoktur inşallah. Bismillah. Bak sağa dön. Tam karşıya tepe. En sağ okçuları 60'larla koş hazır. Vur. Hemen çık geri sonra.
Sil.
Çık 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 çık. Oh, oh çok güzel. Bekle. Arkamız geliyor bak. Gel benimle. Gel benimle gel. Tam yanımda gir iç içe dur burada bekle. Dur burada bekle. Keeper'a doğru döndür çarını. Bu tarafa bak. Bekle burada. Bekle şimdi karuslar bak tost oluyor tamam mı? Sağlı ileriye koş karşı tepeye 60'larla. Okçular hazır. Vur. Sonra FR 45 at. Hemen çık yere. Çık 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 çık. Geri çık geri çık geri çık. Arkana dön bu sefer sollu vuracaksın. Yürü. Yürü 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 yürü. Sollu karşıya koş. Bir daha sola, sollu hazır. Vur vur. 70'lerle. Vur soluna kaç kere? Kaç kaç kaç.
Kör attım merak etme.
Çok güzel. Etmedim. Kaç kere doğru?
Aldım Pettigrew.
Z'de bir hazır. Tekle tekle tekle. Inferno hazır. Vur Inferno ikinci körü attım. Vur 60'lara. Hemen gel geriye doğru, gel geriye doğru, gel geriye doğru.
Ice var şu anda.
Alacağım Oğuz.
<laughs> Merak etmiyorum diyor.
Tamam. Kim Ice amına koyayım? İsimler gel geri.
Ben de Expression.
Gel geri. 6'yı aldım, 8'i al. Geriye doğru taşıyın partiyi. Gel benimle. Sola dön. Buradan sola dön çabuk.
Tolga'yı
İçindekileri stafflarsın. Benimle gel. Ben Nurullah aldım. Arkana döneceğim bak. Dön arkana Z'den staffla. Z'den staffla burada. Bas Z'ye staffla bak. Dönerek staff at. Dönerek staff at.
Sil.
Eko'yu doşla stafflayarak gel geri. Aşağıya gördüm bak aşağı. Gel sağlı sağ duvara doğru. Ya da sollu girişine vuracaksın. Aç girişe dar hazır. 60'lara vur vur. Inferno at sonra.
Aldım onku.
At Inferno bekle. Koş şimdi içeriye. İçeriye koş. Sağdan dara döndüğün gibi sağlı köşeye koş. Koş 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 koş. Sola dönüp 70 vuracaksın tamam mı? Onlar farklı yere gidiyor.
Kazandık.
Dön sola. Tamam.
Direkt girelim içeriye.
Dümdüz karşıya koş. Dümdüz
Güzel.
Bende tutun, bende tutun. Alper.
Evet evet sendeyiz.
Kal bende. Hazır. TP ettirecek lan, TP ettirecek lan. Hazır, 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 hazır. Hazır.
Ol vur ol vur ol vur ol vur ol vur. Oğlum vurun oğlum vurun tohuna. Oğlum vurun. Ananı sikeyim vur.
Aa işte bu bu.
Açıl açıl açıl. Açıl. İnoses'e koş.
Bir daha.
İnoses'e koş. Ben Tone'u körledim. Tone'a 45'lerini at. Potçuya doğru at. 70 vurun potçuya doğru.
Okan ölmeyin orada.
Potçuya doğru ne varsa vurun. Nurullah TP tut hazır. Ol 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 ol. Tohum atanlar olup İnoses'e vursun. Tohum atın. Tohum atanlar olsun. İnoses'e vursun.
Tolga vur.
Tolga vur. Okan.
Oğlum ölmüyorlar amına koyayım. 60'ta kesiyorum. Ananı sikeyim hepsi öldü nepe gelmedi.
Öldüm öldüm.
Olsana. Ol ol Okan'a TP ol. Şeye Tolga'ya
Yok,
Toplayabilirim toplayabilirim topladım atan aldım.
Ya tamam tamam tamam. Ben TP yapmıyorum. Tamam.
SV'm yok.
Dur bakayım.
Yok.
Dur bakayım dur. Tamam. Dostlar at gate, ton at. Ton at burada hiç uğraşma.
SV alalım.
Evet evet TS basalım. SV alalım. SC silelim.
Lan tona çek, tona çek, tona çek.
Aldım. Ananı sikeyim. TS bas çabuk.
Gideyim mi oraya da?
Bastık.
Evet gideceksin. Dur bekle dur bekle.
Evet SV'mi de aldım.
Ananı
Dur dur. Ya kanka ilave yapma bak.
Taktım arro kalkanı.
Ortaya vuracaktık ya. Nurullah aldım seni sol köşeye git. Nurullah TP tut. Nurullah sol köşeye git.
Nurullah görün.
Hazır, hazır, hazır.
Nurullah'ına hazır. All TP, all TP sollu.
Olur, olur, sollu doğru.
Vur vur. Vurun sollu, vur sollu.
NPL'e bakalım. Oh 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 oh.
Vur vur vur. İkiyi de vur. At gate şimdi, at gate.
Tona çek, tona çek. Gate skill vardı yok.
Oh be. Aldım.
Ben kaçar.
Müthiş ya.
Bir daha gidiyorum.
DC'yi sileyim. Bekle. Ha, dur dur bir daha dur.
Oğlum o sayfayı ananı sikeyim.
Ya lütfen bir sivit atın ya.
Bekle. Nurullah.
Kanka uzatacaksınız tamam mı?
Dur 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 oradan değil, dur dur. Tondan yürüyerek vurdular zaten. Bak Nurullah gel buraya.
Kanka meşler var önümde.
Tamam. Evet, tamam o zaman.
Hadi oğlum Nurullah.
Ortaya uzatacaksınız tamam mı?
Ettir ettir.
Hazır olun. Hazır. Sağlı dibe doğru hazır. Ol vur, ol vur, ol vur, ol vur, ol vur.
Vurun sağlı ileri. Tamam.
Gate atın, ben gidiyorum bir daha.
Helal lan sana.
Yine TPS.
Bir de bafaca mafaca atsaydın bari.
Olduktan sonra yürütebilirsin bak. Adamlar zaten şerefi sikilmiş kaçıyor.
Ağaçların içinde kayboldum. Bir Noah döndü mü? Noah döndü mü? Ay çabuk çabuk.
Döndü.
Hazır. Ortaya doğru hazır. Ol vur, ol vur, ol vur. Tam ortaya vurun. Koşun ortaya vurun.
Oğlum koş koş koş. Bir sakin ol. Koş sağla hazır. Yürü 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 benimle gel. Hazır sağla. Vur.
Ağaçların içinde kayboldum.
45 de atın.
Geri zekalı.
Ne varsa vur. Oğlum ol vur diyorsun. Ağaçlık ağaçlardan monitör kapanıyor.
Ulan oğlum amına koyayım abi.
Gel karşıya.
Evet.
Okçulara dikkat edin.
Birliği tekle, birliği tekle. Çift skill at ona.
Alper al beni yanına.
Aldım. Bileğe doğru tepeye gel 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 yürü. Hazır.
Beni çeksen, beni yanına çek.
Yürü yürü hazır sollu. Vur. İkiyi de vur sollu. Vurun lan uzatın. Tamam çok güzel. En soldan meşler değil okçular onlar. Bak siz Linate'yi kaçın, Linate'yi kaçın. Onur götür
Ben geri kaçtım
TT
onları götür.
alacağım.
atın burada.
Tamam Linate'ye doğru devam edin siz. Diğer birliği hazır vur.
Vurdular solu ya.
Oraya gidemezdik ya. Vur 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 şuna vur.
Beni çekseniz yanına.
Sola dön şuna vur şuna vur şuna. Tamam diğerine vur. Şuna.
Aşağı yokuştan ırk geliyor.
Gel sağa. Ben de gel. Uruk bileklerin içine gel. Çabuk çabuk çabuk.
Yaptın şovunu Petiker.
Gördün mü? Gel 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 yürü. Gel gel biz Z'ye bile gelmiyoruz. Önümüzde Uruk Blade yaşıyor. Koş aşağıya 60'larla. Yürü hazır sağla. Karşıya. Vur vur. Inferno da atın karşıya. At at at. Hemen yürü sollu. Nurullah'ın şimdi TP ol o adamı tekle diyeceğim de.
Nova dönünce söyleyin de.
Ha Nurullah TP tut hazır. Ol. Aşağıya doğru vur.
Kimse olmadı.
Oldum lan, niye olmuyorsunuz amına koyayım?
Yanındayız kanka biz zaten.
Ah be kankacığım. Nurullah önündeydi amına koyayım.
Ah be ah be.
Yok lan dibindeydim ben dibinde.
Geri gel geri geri çıkın geri çıkın geri çıkın.
Geniye de adam var lan.
Tamam çıkma çıkma yürü yürü yürü. Yok o onlar okçular bize şey yapmasın diye.
Bence şu en arka slot doludur ha.
Sağlı benim üzerime gel. 60'larla hazır. Uzat. Vur vur. Yetiştiremiyorsan Nova'yı aynen. Böyle yap. Tolga'ya. Devam et.
Ben bir yere bakıp geleceğim ya. Şu arka taraf bence dolu.
Alper ortaya bak. Alper ortaya bak.
Refu gelir mi diyorsun?
Hayır hayır, onların arkası sağ ilerisi. Tam giriş görüyor musun?
Tamam tamam. Geri gidin geri gidin. Ben tek yürüyeyim burada.
Tamam Alper'i aldım TP'leri.
Abi
Uf sol taraf çok fena Alper.
Bekle bekle bekle. Bana TP hazırlan. Ice dedim amına koyayım.
Hazır olun. Ben
Nurullah bana TP olup ileri koştur. Nurullah'ı tutun. TP'yi.
Hazır hazır hazır.
buraya neyse dur.
Tutun bana, tutun tutun.
Nurullah tut.
Koşuyorum kanka, adamlar da kaçıyor bu arada.
Tamam.
Onur seni de aldım.
Hazır hazır hazır.
Nurullah teyze.
Ol uzat önüne, ol uzat durmuyorlar.
Nurullah TP hazır. Vur vur vur.
Tamam döndüler sola doğru.
Tamam. 2'yi de vur vur.
Kanka Bora'ya birini çekip SV almam lazım. Ice yemiştim. Kimi çekeyim?
Ay yediysen ben sana TP oldum, sen git.
Tamam geliyorum. Attım ton. Bende de SV yok ki amına.
<laughs> Aldım aldım.
Ben tona çek, ben tona çek acil.
Onur'u da aldım.
SV alayım bir.
Bak Krisi Krisi. TP'leri bende tutsana. TP'leri bende tut.
Sakın TP olma bak Alper.
Tam TP'leri bende tutun. Hazır mısınız?
Faruk sen olup vurursun.
Dur dur.
Nurullah seni bir çek.
Tolga'yla ben seni sonra çekerim.
Hazır mısın bak? Sol dibe vuracaksın. Hazır bak. TP bende oluyorsun. Hazır. Ol. Sola doğru hazır. Vur sollu.
Onur gitsene.
Lan vursun ananı.
Nasıl gideceğim kanka? Neyle gideyim?
PS.
TP'm SC'm var.
Çek Alper, çek çek çek.
Lan niye TP olmadınız lan?
Alper çek.
Kafanızı sikeyim.
Dur çekeceğim.
Tamam ben Onur'un da oldum.
TP'yi hazırlan bana. Hazır ol bana TP, koş orta yola. Koş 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 karşıya 60'larla devam et hazır. Vur. Tek buraya 45 at. Devam et. Ölsünler lan 70'ler hazır sağda vur bir daha birinin üzerine.
Ben gate attım ya.
Sonra ben de tutun. TP'leri 60 dönünce vurduracağım. Ben de tutun.
Evet.
En sol dip, en sol
Nurullah tut.
Dibe doğru hazır.
dip.
Nurullah tut.
Ol vur dibe, ol vur dibe, ol vur dibe doğru vur.
Ölmeden hava yok.
Okan'ı aldım sağlı vur önüne.
Tamam 45 atın, bir şeyler atın ama.
Döndüğü gibi vur sağlı vur vur vur. Vurun. <laughs> Allah Allah.
Oğlum çok keyifli.